Selamün aleyküm arkadaşlar. İrademi terbiye ederek hukuk fakültesini kazanıyorum. Gün yirmi üç. Hedefime giden bu yoldaki sürecimi günlük olarak sizinle paylaşmayı ben de istiyordum. Fakat günün sonunda oldukça yorgun düştüğümden video düzenlemeye mecalim kalmıyordu. Bu sebeple iki günde bir paylaşım yapıyordum. Bugün aslında bu video düzenlemelerini ve paylaşımlarını sabah vaktinde yaparsam dün ne yaptığım hususunda bana da bir hatırlatma olacağından çalışmalarıma olumlu bir katkısı olacağını düşündüm. Böylece nasip olursa bugünden sonra paylaşımlarımı sabah uyandıktan sonra yapacağım. Hem bu sayede geç uyumalarımı bırakıp erken uyuyup erken uyanma alışkanlığını da edinirim ki bu daha sağlıklı olacaktır inşallah. Evet, konumuza gelecek olursak günüme birçok zaman olduğu gibi günlük cüzümü okuyarak başladım. Ardından üç saat kadar akademik çalışmalarımla ilgilendim. Sonra da beş saatten fazla matematik çalıştım. Günün sonunda ise akşam namazını kılıp spor salonuna gittim. Eve döndükten sonra da çok zaman kaybetmeden yatsıyı kılıp uyudum. Sevgili arkadaşlar, "Dertsiz insan pörsümeye, dertsiz toplum çürümeye mahkumdur," der Necip Fazıl. Bir derdiniz olsun bu hayatta, sizi kamçılayan bir şeyler olsun. Öyle bir derdiniz olsun ki sizi her sabah uyandıran saat değil, o dert olsun. Günün ilk ışığıyla beraber içinizi titreten, gözlerinizi ufka diken, adımlarınıza anlam katan bir derdiniz olsun. Çünkü insanı yücelten, onu sıradanlıktan kurtaran şey derttir. Dertsiz yaşamak, rüzgarsız bir denizde savrulmadan beklemek gibidir. Ne bir hedef vardır ne de bir yön. Ama derdi olan insanın rotası bellidir. Kimi adaletin peşindedir, kimi hakikatin, kimi insanlığın derdini taşır omuzlarında. Kimi kendi iç dünyasında bir devrim ister. Unutmayın, büyük insanlar büyük dertlerin adamıdır. Yunus'un derdi Allah'tı, Mevlana'nın derdi aşktı, Akif'in derdi vatandı, Necip Fazıl'ın derdi ise İslam'a muhatap nesildi. Peki ya senin derdin ne? Bu soruya vereceğin cevap seni sen yapan cevaptır. Bir derdin olsun ama yüreğine yük değil, ruhuna yön olsun. Takipte kalın, yarın görüşmek üzere, kalınız sağlıcakla.